Evet. Gelelim bugünkü kuzulara. Evet. Bugünkü kuzular bunlar arkadaşlar. Boyu falan bilmem nesi böyle. Sizlere daha iyisi denk gelsin. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar. Peşinde olana rastgele. Avınız daim olsun. İğneniz keskin olsun arkadaşlar. Bugün güzel bir gün geçirdik. İyi de balıklar aldık. Rüzgar vardı, yorucuydu ama sonunda aldık arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Oltası suda olan herkese rastgele. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.